Evet arkadaşlar, Yan Test kanalımıza, yani Yeni Antrenörlük Temel Eğitim Sistemi kanalımıza hoş geldiniz. Yine sizlerle birlikte birinci kademe sorusu çözüyoruz. Soru çözmeye son hızla devam ediyoruz. Sınava kadar da bu şekilde devam edecek. Yine birinci kademe sorusuyla karşınızdayız tabii ki. Sorumuzda aşağıdakilerden hangisi geniş kitlelere ulaşmak için hazırlanan ve sonuçta çok kişi tarafından görülerek ilgililerin dikkatine çekilmesini sağlayan bir halkla ilişkiler yöntemidir diye sormuş. Cevaplarımız aydınlatıcı levhalar, el kitapçığı, afiş, yıllık faaliyet raporları ve kitap olarak vermiş. Kitabımızın 53. sayfasında, spor yönetimi birinci kademe kitabımızın 53. sayfasında halkla ilişkilerde kullanılan yöntemleri vermiş bizlere. Bu bağlamda sorumuzun cevabını araştırıyoruz. Halkı spor programları konusunda bilgilendirmeye yönelik olarak bazı yöntemlerden yararlanabilmektedir. Bu yöntemler aşağıdaki şekilde verilmiştir diye söylemiş. Bir tanesi broşürde kuruluşu tanıtıcı bilgilere yer verilir. El kitapçığı demiş, afiş, pankart, el ilanları, resimler, aydınlatıcı levhalar olarak farklı farklı yöntemler vermiş. Bizim aradığımız sorunun cevabı da bu verdiğimiz alt başlıkların arasındadır. Geniş kitlelere ulaşmak için hazırlanan iletişim araçlarından biridir. Çok kişi tarafından görülmesi ve dikkat çekmesi bakımından önemlidir diye vermiş. Sorumuzun doğru cevabı dediğim gibi spor yönetimi kitabımızın 53. sayfasında halkla ilişkilerde kullanılan yöntemler başlığının altında afiş olarak vermiştir. Biliyorsunuz soruları kitaptan hazırladığımız için genelde de bu tür sorular çıktığı için soruların cevaplarını bulmak kolaydır. Yani mesela buradan soru çözerken zaten kitaptan yardım alıyoruz. Ben sorunun cevabını bulmak için şu bölümü alıyorum. Geniş kitlelere ulaşmak olarak aldım. Şurayı mouse'da da göründüğü gibi buraya aldım. PDF'leri açtığımda Ctrl F tuşuna basıyorum ve açılan arama sekmesinde geniş kitlelere yazdığım zaman beni direkt ilgili paragrafa yönlendiriyor ve oradan sorumuzun cevabını bulabiliyoruz. Dediğimiz gibi her şey kitaptan soruluyor. Kitap dışı hiçbir kaynağa Yani umursamayın. Yanlış da olsa kitapta verilen bilgiler, sorularda da hata olsa kitabımıza göre her şey doğrudur. O cevabı vermek zorundayız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki sorumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.